Merhaba. Hadi yine ile başlayalım. Memleketimden muhtelif manzaralar.
Bunlar gazeteci filan değil. Bunlar terörist. Bunlar öğrenci mi? Ne alakası var ya? Buralarda terör estiren teröristler. Gezi olayları. O teröristlerin karşımıza dikildiği an.
Teröre yardım ve yataklık yatan bölücü kebapçıların işsizlikte payı var.
Selahattin Demirtaş gibi bir teröristin elinde bombası olan teröristle elinde doları, avrosu, faizi olan terörist arasında amaç bakımından hiçbir fark yok. PYD, YPG bu örgütlerle Bay Kemal iş tutuyor. Kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye ile ilgili attıkları adımın altında ne yatıyor zannediyoruz? Orada da yatan kesinlikle bir ekonomik terör. Ana muhalefet terör örgütüyle birlikte hareket etmiştir. Terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.
Terör tehlikesi bitmiyor, bitmiyor. Bana yardımcı olmak için bu kolajı her kim hazırlamışsa <laughs> ellerine sağlık.
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Almanya'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar.
Vallahi çok yazık şu Amerika'ya, Avrupa'ya. Yine bin şükredelim halimize. İyi de Tayyip Bey bunları anlatırken çadırların önünde ne yapıyor bu insanlar? Yiyecek artığımı topluyor ne? Bırak onları çabuk. Onlar polis kumanyasının artıkları. Bırakın dedim. Türkiye düşmanlığına koz mu vermek amacınız?
Yapımcımız Anna Maria'ya çok teşekkür ediyorum. Çok büyük keyifle çalıştım. Bana artık kim verdi ödülü? Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artık sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
<laughs> Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Kaldırın böyle ve zafer konuşmanızı öyle yapın.
Çok teşekkür ederim. Tüm Zuhal Filmi ekibine sonsuz teşekkürler. Ben de bir kez daha buradan söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Tamer Karadağlı bu işe çok bozulmuş, demiş ki organize bir linç girişimi. Kadınların konuşması bastırılıyor dendiğinde olayın içeriğine bakmaya başladım. Yalçın, Selahattin Demirtaş'a özgürlük filan demiş. Demirtaş, Öcalan'ın heykelini dikeceğiz dedi. Hanımefendi bunu mu savunuyor? Pervin Buldan falan da ona sahip çıkıyor.
Siz PKK'nın terör örgütü olduğuna inanıyor musunuz? İnanmıyor musunuz? Abdullah Öcalan'ın bebek katili, terörist başı olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Lanetleyebiliyor musunuz? Tamer Bey'in görüşleri böyle ama terörle ilişkisi olmadığına Tayyip Bey'i yine de inandıramazsınız. <laughs> Zira Gezi Park eylemcisiymiş meğer. Tövbe tövbe tövbe. Ha işte buyurun Gezi Parkı'nda verdiği bir mesaj.
Bu yükselen sese kulak verilmesi gerektiğine inanıyorum. İnsanlar artık sessiz kalmak istemiyor ve seslerini duyurmak istiyorlar. Bunu da destekliyorum.
Gezi Parkı'nda olmaya devam edeceksiniz öyleyse.
Ben günlerdir buradayım. Olmaya da devam edeceğim.
Müjdemi isterim. Yeni hazırlanan ve özellikle internet kanallarını ve sosyal medyayı yola getirmek üzere hazırlanan o yasada yalan habere ceza geliyor. Yok artık öyle millet nasılsa bilmez anlamaz diye kuru sıkı sallamak.
Mesela biz yeni anayasa diyoruz. Birileri de çıkıyor. Gerekirse ilk 4 maddeyi de değiştiririz diyerek hemen PKK güdümündeki siyasi yapıya göz kırpmaya çalışıyor. Acaba anayasanın ilk 4 maddesini değiştirme fikri CHP'nin ve dolayısıyla tüm CHP'lilerin iradesi midir? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun kişisel fikri midir?
Yok ya. Kılıçdaroğlu söylemedi ki o sözleri.
Çok üzerinde durulan bir konu oldu laiklik meselesi. Yani değişmez maddeler anayasaya konmamalıdır. Milletin isteği halinde değiştirilebilir. Millet kendini idare etmek için bir ayağa geliyor da bir karar veriyorsa ki nisap da yüksek kabul etme nisabı, demokrasinin gereğini yerine getirmek lazımdır. Laiklik dünya anayasalarında 5 anayasada ilke olarak var. 195 ülkenin 5 tanesinde anayasa ilke olarak geçiyor. Bu 5 ülkede de değişik bir tatbikat var. Yalnız Fransa'da bu ladinilik, din yok manasında kullanılıyor. Diğerlerinde dine karşı oluş yok. Dinle barışık bir anayasa hepsinde var.
Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler başlamasından endişe ettiği konulu demeci, ardından İYİ Parti ve diğer muhalefet partilerinden gelen benzer demeçler AKP'yi kızdırdı. Siyasi şiddetler yokmuş, siyasi cinayetler başlayacağı uyarıları Fethullah Gülenci metotlarıymış. Birçok televizyon kanalında ve internet haber sitelerinde birçok haberci az farkla aynı soruları sordular. Kılıçdaroğlu'na linç teşebbüsü neydi peki?
Akşener'e ve ekibine yapılan saldırılar neydi? Gece yarıları saldırıya uğrayan gazeteciler. Evet, kimse ölmedi ama illa ölmeleri mi gerekirdi siyasi cinayet tehlikesinin kabulü için? Doğru mu? Doğru. Ama vahim bir hatayı taşıyor. HDP'lilere yapılan saldırılar hiçbirinin saydığı listelerde yer almadı. Almıyor. Demek kimse ölmedi, öyle mi? Boşuna size liste falan yapmayacağım. Bir tek örnek yeter. İzmir HDP il merkezine yapılan saldırıda öldürülen Deniz Poyraz insan değil miydi? Ha, o Kürttü diyorsanız doğru. Kürttü. Bu yüzden de listelerinizi yaparken aklınıza gelmedi. Kimse ölmedi dediniz. Bravo. Zaman zaman bir gazeteciyi ağırlıyorum programımızda. Bugünkü konuğumuz da Yalçın Doğan. T24'teki yazısında demiş ki, muhalefet ne zaman Merkez Bankası döviz rezervleri eksiye düştü diye eleştirse, ertesi gün Tayyip Erdoğan bunlar bir şey bilmiyor, sürekli yalan söylüyor diye söze giriyor. Ardından kendine göre o günkü rezervleri açıklıyor. Dönemine göre bazen 95 milyar, bazen 115 milyar dolar. Geçenlerde de yanılmıyorsam 130 milyar dolar döviz rezervi olduğunu söyledi. 2 gün önce Şahap Kavcıoğlu, Merkez Bankası Başkanı sıfatıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe ve Plan Komisyonu toplantılarına ilk kez katılmış. Orada sorulan soruların çoğuna yanıt vermemiş ya da verememiş. Milletvekillerinden biri Merkez Bankası net döviz rezervleri eksiye düştü diyor. Başkan Kavcıoğlu bunu anında yanıtlıyor. Net eksi döviz rezervi diye bir şey yoktur. Ama 1 Ekim 2021 tarihli Merkez Bankası bilançosunda net döviz rezervleri diye bir kalem var. O sırada bir rakam var. Eksi 37.447 milyar dolar yazıyor. Aynı bilançoda Merkez Bankası'nın aldığı borçlar yazılı, teknik deyimle swap. O borçları düşünce rezervler de eksiye düşüyor. Bunun bir tercümesi var. Merkez Bankası'nın kendine ait tek bir doları bile yok. Ama eğer sizin bir dolarınız varsa kendinize ait borç falan değil. Siz dolar açısından Merkez Bankası'ndan daha zenginsiniz. Vay canına! Son yurt dışına çıkışımdan cüzdanımda kalan bir 5 dolar olacaktı. Abraham Lincoln resimli. Hemen bulup yan cebime koyayım. Sonra hey ulan var mı bana yan bakan? Koca Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı 5 kez cebimden çıkarırım.
Şaka bir yana, cüzdanımda şu anda ne var göstereyim, buyurun. 100, 200, 20, 220 lira. Gördünüz mü? Tanıksınız. Bu konu kapanmıştır.
Bak burnun uzuyor yine. O 220 lirayı az sonra gelecek ödemeli kargoya vereceksin.
Canım sana ne yapacaksan param değil mi?
Hayır, o para senin değil, alacaklının. Sadece o mu? Bu hafta sonuna kadar ödemen gerekir. Kredi kartının minimum ödemesi 1465 lira. Bir hafta sonra da aybaşı geliyor. Ev kiran 2300. Gaz faturan 215. Elektrik 145. Su 50. Maaşın ne kadar? 3175 net. Sonuç, senin 220 liran yok, 1000 lira açığın var.
Sus, sus artık. Bölücü, münafık. 222 lira var diyorsam vardır. Nah işte.
Allah ıslah etsin ne diyeyim. Haciciler kapına dayanmadan.
Ve bir de çizer. Karikatürlerini hayranlıkla izliyorum Evrensel Gazetesi'nde. Çok yaşa sevgili Sefer Selvi. Devam edelim memleketimden muhtelif manzaralara. Bianet'in aylık erkek şiddeti raporuna göre erkekler Eylül ayında en az 65 kadına şiddet uyguladı. En az 4 çocuğu öldürdü. En az 13 kız ve oğlan çocuğu istismar etti. En az 10 kadını taciz etti. 78 kadını da seks işçiliğine zorladı. 2021'in ilk 9 ayının bilançosu ise şöyle. Erkekler 234 kadını öldürdü. 78 kadına tecavüz etti. En az 507 kadını seks işçiliğine zorladı. 617 kadına şiddet uyguladı, yaraladı. Bu dönemde 170 kadının ölümü basına şüpheli olarak yansırken erkekler en az 111 çocuğu istismar etti, 25 çocuğu öldürdü.
Yeni vaka sayısı 30 bin civarında. Her gün kaybettiğimiz can sayısı 200'den aşağı düşmüyor. Yoğun bakım doluluk oranı %68. Bu gidiş gidiş değil. Yeniden ve çok daha kapsamlı bir tam kapanma kapıda. Sevgili izleyiciler, bir başka görevimiz daha var. Unutmamamız ve unutturmamamız gereken soru.
128 milyar dolar nerede? Mafyadan ayda 10 bin dolar alan kim?
<laughs> Kimmiş bu milletvekili? Evet, bu soruyu hiç gündemden düşürmemeliyiz. Hadi bir daha.
128 milyar dolar nerede? Mafyadan ayda 10 bin dolar alan kim?
Demirören'e Hürriyet'i satın alması için Ziraat Bankası'ndan verdirtilen 750 milyon dolar kredi nerede?
Her hafta olduğu gibi bu haftada hapishanede bizim için yatan yürekli insanları Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve HDP kadrolarını ve onların yanına gönderilmek istenen Genco Erkal'ı sevgi ve saygıyla anarak kapatalım. Hoşçakalın.